Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu haftaki para kasma yöntemlerini sizlerle birlikte paylaşıyor olacağım. Bu haftada çok güzel para kasma yöntemleri gelmiş arkadaşlar. Bugün pazar günü, videoyu da pazar günü yayınlayacağım. Bu söyleyeceklerim haftaya, yani önümüzdeki perşembe günü saat öğlen 12-1'e kadar geçerli olacaktır. Haberiniz olsun. Bu birazcık geç video atıyorum, kusura bakmayın. Yapmam gereken bazı işler vardı arkadaşlar. Bu arada eğer ki bu gibi yöntemlerle de uğraşmak istemiyorsanız benden direkt olaraktan 100 milyon dolarlık hesap satın alabilirsiniz. Çok yakın zamanda Xbox ve bilgisayar platformuna da gelecek arkadaşlar. Şu an sadece PlayStation 4 ve PlayStation 5 için. Öncelikle Otoshop'tayız arkadaşlar. Şu an Otoshop'lar indirimde. Eğer ki Otoshop'unuz yoksa Otoshop almanız önemli. Bu arada sana şunu da söyleyeyim. Otoshop gördüğünüz gibi bak mesela bu Otoshop en pahalı Otoshop olması lazım. 1 milyon 900 binden 1 milyon 300 bine düşmüş. Onu da geçtim. Eğer ki bu Otoshop'un arkadaşlar gizli bir özelliği var. Şu an Otoshop indirimde. Eğer ki seviyeniz düşükse, mesela ben 392 seviyeyim ama siz atıyorum ki oyuna yeni başladınız, 20-30 seviye veya 40 seviye adamsınız. Yani 100 seviyenin aşağısındasınız diyelim ki. Bu arabaları modifiye edebilmeniz için seviyeye ihtiyacınız var ya. Eğer ki araçlarınızı Otoshop'un içerisinde modifiye ederseniz seviye gerekmiyor. Yani sen atıyorum ki 5 seviye ol, Otoshop'un olmuş olsun. Gidip aracına turbo takabilirsin. Turbo 100 seviyede açılan bir özellik. Yani o yüzden eğer ki düşük seviyeyseniz Otoshop'tan araçlarınızı full modifiye edebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde bu haftaki Otoshop'taki görevler, buradaki neydi? Kontraktı değil mi? Aynen öyle. Buradaki görevler arkadaşlar 2x aktivitede. Görmüş olduğunuz gibi en yüksek parayı 600 bin dolara şu an ikinci olan görev veriyor. Bu görevler arkadaşlar siz yaptıkça değişiyor. Atıyorum ki şu an ekranda 600, 300, 300 var ya, yani toplam aşağı yukarı ne yapıyor? 1.3 milyon yapıyor değil mi? Aynen öyle. Toplam burası 1.5 milyon, yani 1.3 milyon diyelim. Belki bonuslarla birlikte 1.5 milyon olabilir. 1.5'a yuvarlayalım. Siz buradaki 1.5'u yaptığınız zaman arkadaşlar bu sayfa tekrardan yenilenecek. Tekrardan aynı şekilde aynı rakamlar gelecek. Büyük ihtimalle şu an tam olarak bilmiyorum. Biraz araştırdım ama en çok parayı veren şu 600 bin dolarlık olan tek görev. Bu görev arkadaşlar siz yaptıktan sonra tekrardan buraya çıkma olasılığı var. Haberiniz olsun, bu görevleri istediğiniz kadar tekrar yapabiliyorsunuz ama dediğim gibi 3 taneden ibaret değil. Ya yanlış hatırlamıyorsam daha fazla da görev var. Yani 6-7 tane görev olması gerekiyor. Buraya çıkacak olan görevler de sizin şansınıza göredir. Haberiniz olsun. Hem atıyorum ki bunu mekanı 1 milyona aldınız diyelim ki biz az önce en pahalı mekana baktık, en ucuz mekana bakmadık. 1 milyona mekan alsanız mesela direkt buradaki görevleri yaptığınız zaman mekanın parası çıkıyor. Aşağıya da aracınızı alırsınız, aracınızı da modifiye edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Onun haricinde arkadaşlar evler de indirimde. Ben de şu an gösterebiliyorum. Aynen öyle gösterebiliyorum. Yüksek maliyetli, yani high end, bak şurada yazması lazım. Bu evler arkadaşlar indirimde. Ne kadar indirimde? Bu da aşağı yukarı herhalde %50 mi %40 mı öyle bir indirimi var. Aynen öyle. Bu indirimlerde arkadaşlar ev indirimleri, ayrıyetten de ev heistlerinde de 2x aktivite mevcut. Ev heistlerinde 4 kişi olmanız gerekiyor. Eğer ki 4 kişi arkadaşınız, yani sizle birlikte 3 kişi daha olması gerekiyor. Eğer ki 3 tane arkadaşınız yoksa ne yazık ki bu ev heistlerine kimse katılmıyor. Ama gidip herhangi bir boktan heist finali <laughs> açarsanız veya Cayo Perico Heist finali açarsanız anında doluyor. Ev heistlerine kimse gelmiyor. Ama 2x aktivite de orada da mevcut durumda. Dediğim gibi 4 kişi olmanız gerekiyor. Arkadaşlarınız varsa ev heistleri gerçekten eğlenceli heistlerdir arkadaşlar. Birazcık zor, kanser olabilirsiniz. Ama güzeldir. Biz mesela Bogdan veya Cayo Perico heist yokken Pacific Standard'ın giricini yapıyorduk. O da 1 milyon veriyordu. Şu an 2x aktivitede olduğu için Pacific Standard Heist'ten 2 milyon dolar alabilirsiniz. Ki halen daha da arkadaşlar onun girici çalışıyordur. Çünkü Heist replayları asla fixlenen bir şey değil bu oyunda. Cayo Perico'nun gibi gitti galiba da Bogdan'ınki duruyor. Pacific'in de duruyordur çünkü hani Bogdan ve Cayo Perico çıktıktan sonra Facility yani gidip Pacific Standard yapan kimse kalmadı. O yüzden Pacific Standard'ın girici çalışıyordur. O da aynı mantık, son dakikada çıkıyorsun ve tekrardan girdiğin zaman da heist'ini tekrardan en baştan yapmıyorsun. Direkt finali oynayabiliyorsun. Pacific Standard dediğim heist arkadaşlar ev heist'inin son heist'idir. Haberiniz olsun. Ve şunu da söyleyeyim. Eğer ki Pacific Standard'ı yaptığınız girici tutturamadınız ya, girici YouTube'dan araştırın, bir dünya videosu vardır. Direkt Lester'ı arayın arkadaşlar. Tekrardan en sonki Pacific Standard'ı başlatabilirsiniz ama bu sefer setup'ları yapmanız gerekir. Haberiniz olsun. Çünkü Pacific Standard ev heist'inde son heist olduğundan dolayı tekrardan Lester'ı aradığınız zaman en baştan Prison Break miydi? Yok. Bir tane banka soyduk. O banka hesabı, yani banka soygunundan değil de gidip direkt Pacific Standard son heist'ten de başlatabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu arada bu Facility için de geçerli. Diğer heist'ler için de geçerli. Haberiniz olsun. Sadece bir kere hepsini bitirmeniz gerekiyor. Bu haftaki etkinliklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Heist etkinlikleri devam ediyor dediğim gibi. Belki önümüzdeki hafta Cayo Perico'ya bir şey gelir mi? Gelmez. Cayo Perico'ya en son galiba gelmişti zaten. Facility Heist'ine de zaten en son 4,5 milyon kazanabiliyorduk. Şimdi de ev heist'ine geldi. Heist Challenge büyük ihtimalle önümüzdeki hafta bitecektir diye tahmin ediyorum. Önümüzdeki hafta fazla bir şey olmayabilir. Belki GTA Online'a gelecek olan kış güncellemesi de önümüzdeki hafta gelebilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bunlarla da uğraşmak istemiyorsanız da benden hesap alabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. O en pahalı dediğim görev vardı ya.
They got to shoot all right to the tape.
Şu an arkadan kadın konuşuyor. Onun sesini siz dinlemeyin.
And Kenny got a vibe all lined up.
İnşallah onun sesi fazla değildir. Burada arkadaşlar heist mantığıyla aslında buradan da işler yürüyor ama tek başınıza yapabiliyorsunuz.
Pablo, you ask me, this the kind of guy you only want to sell to once. You feel me?
Gördüğünüz üzere iki tane ya da ya iki tane setup yapacağız sonuncu final ya da üç tane setup yapacağız sonuncu final şeklinde.
Me any more shady was if they had FIB tattooed on their ass. For all I know, but Quesos is cool, so it's cool.
Bunlar da gayet eğlenceli, haberiniz olsun. Hani direkt olaraktan tek görevde 600 bin almıyorsunuz. Bundan da aynı mantık, heist mantığı mevcut.
All we gotta do is find a way inside, find a way into the vault, and get moving on this thing.
Haberiniz olsun diye bir söyleyeyim dedim. Şimdi hiç Otoshop almayan oyuncular varsa bunları da bilsin.
Let's make our mark.
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Burada dediğim gibi ilk önce ikisini yapacağız. Ama bunlar kolay şeyler. Yani gerçekten tek başınıza da yapabilirsiniz. Hatta bassam bile büyük ihtimalle Public Session'da yapacağım değil mi ben bunu? Son heist galiba görev şeklinde açılıp arkadaşını davet edebiliyorsun şeklinde oluyordu. Ama tabii ki de buradan da Sion veya motosiklet kulübüm varsa burada ya da arkadaşlarını ekleyerekten de bu görevleri arkadaşlarınızla da birlikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Arasa'ya gidecekmişiz. Yani havaalanına gideceğiz. Hiç uğraşamam şimdi ben bunda. <laughs> Daha video editleyeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın tekrardan.